motivasyon düşük böyle yani yapsam mı yapmasam mı mıy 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 mı. <laughs> ben salona bir saat yirmi dakika falan veriyorum. Oh, Adana köprü başı, Adana köprü başı. Otur saraya karşı, otur saraya karşı. Gel beraber gezelim, gel beraber gezelim. Dosta düşmana karşı, dosta düşmana karşı. Vur çapayı çapayı, vur çapayı çapayı. Vur kazmayı kazmayı, Vur kazmayı kazmayı Yar başına bağlamış Yar başına bağlamış Oyalada oyala da ipek yazmayı Oyalada da ipek yazmayı Tararın tın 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 Amadan alı, paşam amadan Evde duramıyorum sana da danalı. Sebebim sen oldun güzel delikanlı. Adana'nın çayırına ama çıkardım bayırına. Ama çıkardım bayırına. Anan baban hayırına. Amadan alı, paşam Belki bir gün Adana'ya da gideriz. Nereye gidersin? Adana'ya. Yeni sezonda gideriz belki Kadir. Yeni sezonda il il gezsek. Her hafta bir yerde. En çok nereye gitmek istersin peki? En çok Mardin. Bir Mardin'e gidelim. Tatlılı yiyelim. Hatay'a geçelim künefeyi. Siz beni var ya dağıtacağım. Sen kendini yemek programında zannettin galiba Kadir. Temizlik bitti kestik gibi haydi künefeciye. Ben artık doğuyu gezerken obez olurum herhalde. Mardin'in taş evlerine de bayılırsın sen artık. O konakları da gezeriz. Bak bak tavana bak bak. zaten sen bu işi yapmasan burada ne işin var? Bak Kadir 20 yıldır temizlik yapan Songül Hanım ne dedi sana? Yo yapar ben Sevdiğim için ona takılıyorum. Ne dedi o? Ya bu işi yapmasan burada ne işim mi var dedi? Evet takdir etti işte seni. Evet biz seninle şu anda iş öğreniyoruz. Estağfurullah canım Benim yaşım kadar senin iş yapmışlığın var. O yaşa bakmıyor biliyorsun akıl işi bu, bu işler. Ben e, Songül ablanın e, süresine çok dikkat etmesini istiyorum. E, yani planını çok iyi yapmalı. Çünkü her yer temizlik istiyor. Eğer plansız giderse e, dün de Nilgül ablaya söylediğim gibi yarım yamalak bir iş çıkar bu evden. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Kolay Hoş gelsin. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? İyi, İyi gidiyor. Sanki yanlış yerden başladın Songül abla. Yanlış yerden. Bana göre doğru burası. Vallahi bilmiyorum. Camların bu temiz olmamış, olmamış ama. Hiç evet, temizledin evet, mi? ama. Şey içinden mi bilmiyorum. İçten mi? Bakacağım. Bir Ay saniye mi? yanlış yerden başlamışlar. kız sorsana bir neden yanlış Kırıya yermiş? niye yanlış yerde? Şey e, mutfağın çok zor. Yani tamam olabilir. Ben şey, anda. Zaten burada benim az kaldı. Bu yer kaldı bir de petek kaldı. Çıkacağım. Duvarları sildin mi? Duvarları sildim evet. Bence bu kadar çıkabildi. Bütün hepsini sildim. Anladım. Ben ilk geldiğimde. E... Siz duvarlardaki farkı görmediniz mi? Ee, pek bir fark yok şu anda. Hala leke leke oralar duruyor. Ama öyle o kadar. O çünkü bayağı bir kirliydi yani. En azından bir kirini götürdüm yani. <laughs> Ama çıkmamış. Ya yani hepsi Tertemiz olamaz da böyle bariz bağıran lekeler var. Ya doğrudur ben bir şey diyeyim ama çıkarabileceğim. Ancak bir de bende boy sorunu var. Aha. Yetişemedim. merdiven ben var. bu kadar yapabildim. Merdiven var. Merdivenle de yetişemiyorum. Hani böyle... Merdivenle yetişemiyor zaten. O o kadar. Kadar. merdivenden buraya kadar gelip elim o Merdiven. köşeye gitmiyor. Yoksa şöyle şu şey şekilde alırdım. Sopaya bez takıp şöyle kuvvetle... Olmuyor. Onu mesela onu öyle yapman için merdivene çıkıp elinden alman lazım o lekeler çıkarmak için. Songül abla yaşından dolayı biraz daha yavaş e, hareket ediyor. E, bu yüzden süresini yetiremeyecek diye düşünüyorum. Salondan başlaman yanlış bence de. Songül hanımın yanlış yerden başlamış olması puanını etkileyecek mi sence Kadir? Sizin dediğiniz denizin şey puan etkilemesi için mesela e, denizin evinde etkiler. Neden? Çünkü mutfakla salon iç içeydi. Giriş çıkış kirletebilirdi o amenna. Ama burada, salon burada, mutfak orada. orada. Nereden isterse oradan başlar. Mutfaktan başlasaydı mutfak çok pis olduğu için... ...bütün enerjisini mutfağa verecekti ve salona geldiğinde... ...lek düşmüş bir şekilde olacak. Süre konusunda ben diyorum. Hani süreyi fazla, süreyi orada harcayacak. Çünkü fazla lekeliydi, Ama çok salona da Salona da bir, bir aynı süre ayrılacak. Ya da. Salonla mutfağın arasında dağlar kadar Ama bak fark var bence. Hem bu duvarların lekelinin tümden çıkmasını istiyorsunuz. Mutfaktan ben, ben çıkıp Ben duvardan da... beklentiye girmemiştim açıkçası. Peki mutfaktan çıkıp da orada bütün süreyi yiyecek çünkü... Mutfak detaylı iş istiyor. Her yer berbat. Oradan çıkıp da bu duvardaki tüm lekeleri nasıl çıkartmasını bekleyecek nasıl? Ama şöyle hani komple genel anlamda eve bakınca e, dediğim gibi mutfak daha kötü. Yani ona nazaran ben eleştiriyorum. Peki son gülabı da hazır salon kolayken hemen hızlıca bir ha, enerji bir elden çıkarayım. aklıma sırf mutfağa verin demiş olabilir mi? Öyle evet. evet, düşünebilir. Evet çok mantıklı davranmış olabilir kendi çapında. Ama bütün enerjisini buraya harcayacak mutfağa gücü kalmayacak. Kızım benim istiyorum. enerjim var hala bitmedi. <laughs> ben o yanlar görünce ben veriyor. Ama geliyor. enerjinin biteceğini Zaman'dan ne düşündün o zaman? Ne? Mutfaktan başlasaydın. <laughs> zamandan kaynaklı yoruluyor. Benim için şey burada zaman önemli. Bir şey diyeceğim, nereden başlayacağını Songül abla karar verdi. Tabii ki. Bir. Kendi karar verdi. Sanki biz gözlemlediğimiz kadarıyla. Ama buradan başladı diye, hayır sen yanlış başladın. Yok yok, ben, puan ma... kırma öyle bir şey yok, şey değil. Puan değil. kırma değil. Biz kesinlikle sadece... Cidden, bakış açınıza göre ha, yanlış evet, Ben evet. şunu söylemek istiyorum. Yani bakış açıma göre benim e, mutfaktan başlasaydı eğer... ...duvar o kadar şey yapmazdık, bir şey istemezdik. Bilal senin günün geç salondan başla diyen olmuş muydu? Yok kimse bir şey demedi. Bana doğru yerden başladığımı söyledi herkes zaten. Doğru yer dedi doğru yerdeydim. Peki son Gül abla neden salondan başladın? Kısaca söyle arkadaşlar oraya. Az önce sen zaten benim adıma söyledin. Burası biraz daha hafif olduğu için dedim hani buradan bir çıkayım da kendi bütün zamanım, ağırlığımı oraya vereyim diye. Aynı. Öyle olmadığını da gördün ama değil mi? Yani duvarların, duvarların zor değil mi? Eski lekeli, abi, koltuklar, zaten yani. yani bayağı şimdi yani çelişkili konuştunuz. Hayır, hayır. Çelişkili bu çelişkili değil. oldu şimdi. Hayır, hayır. Hem yani, o zor diyorsunuz, bak evet. duvarlar evet, lekeli ben diyorsunuz. Ben zor demiyorum. Ona, o konuda katılmıyorum. Şimdi, ben... beklenmiyor. şimdi yoksun. ağzından dedin ya. Duvar evet, sen şimdi söyledin. Çelişkiye düştü dedik. Cansu Hanım değil, Hilal Hanım dedi Kadir. Ben demedim. Yani duvar beklenti yok. Ben de Hilal ediyorum. Bırakın Allah aşkına Cansu Hanım. Daha önce duvarları yeterince silmemişsiniz. Lekeler kalmış demediniz mi? Bak ben bunu röportajda da söyledim. Bırakın röportajı şimdi. Bir öyle diyorsunuz bir böyle. E geldiniz gelin diyorsunuz ki salondan niye Hayır, başladın? Benim için önemli Ay, olan petekler ola, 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 ve canlardı. Insanlarsız, insanlarsız anlarsız, anlarsız. Siz gel, gel, geldi geldi geldi. <laughs> hadi. hadi çıkın şuradan. Hadi hoşça kalın. Siz yaşlar da biz yalan he. Ben aslında Songül abladan duvarları silmesini beklemedim. Çünkü bayağı uğraşacağı yani koltuklarla uğraşması gerekiyordu. Petek çok zorluydu. Ee, ama girdiğimde sildiğini söyleyince o zaman lekeleri değerlendireyim dedim. Bariz lekeler vardı. E, ee, ona göre yorum yaptım.